Emma neden oturuyorsun? Çabuk pastamızı süslemeye başla. İnanılmaz bir şey buldum. Şuna bak. Aa, neler oluyor? Bir şeyler planladığım gibi gitmedi. Yardım edin. Nereye geldik Emma? Burada kırmızı bir düğme var. Bu challenge. Ne yapıyorsun Miranda? Henüz pastalarımızı tadamazsın. Önce çarkıfeleği çevir. Acaba ben ne alacağım? Vay canına, jelibon ayılar. Vay be. Göster onları. Vay be, ne kadar güzeller. Ve en önemlisi çok lezzetli. Pastamı onlarla süslemenin zamanı geldi. Peki ya ben? Benim de feleği çevirmem gerekiyor. Eminim marmelattan daha iyi bir şey alacağım. Peki orada ne var? Yeşil bezelye mi? Muhtemelen bu bir hata. Zavallı Emma. Sadece şanslısın. Aynen ya. Bunu kabullenmen gerekecek. İstersen başlayabilirim. Buraya gelin lezzetli ayılarım. Şimdi size pastamın üzerine oturtacağım. Ne kadar güzel görünüyor, süper. Ayılarla bahçe yapacağım. Eminim çok güzel olacak. Ne kadar çok farklı renk var. Parlak görünüyor. Gerçekten denemek istiyorum. Ben de sevdim. Görünüşe göre başardım. Süs hazır. Mükemmel görünüyor. Tam kaplamışım. Pastanın üzerinde hiç boş yeri kalmadı. Şimdi bayanlar ve baylar, özellikle sizin için şarkı söyleyeceğim. Bu benim şansım. Ne zamandır onu bekliyordum. Tanrım, iğrenç bir sesi var. Miranda lütfen dur, yapma. Zarlarım patlayacak. Sanırım ne yapacağımı biliyorum. Bezelye bana yardım edecek. Üzgünüm Miranda, sana bezelye atmam gerekecek. Çünkü domatesim yok. Ne yapıyorsun Emma? Canım yanıyor. Şarkı söylemeyi kes, pastanı yemelisin. Haklısın. Böyle enerjik bir gösteriden sonra güç toplamam gerekiyor. Pasta bunun için mükemmel. Kulağa çılgınca lezzetli geliyor. Nasıl olduğunu hayal bile edemezsin. Duramıyorum. Bu pasta muhteşem. Vay canına, hepsini yedin. Bu ne işte? Bana bir dilim versene. Tamam, paylaşmaya hazırım. Al, şunu tut. Aslında istediğim bu değildi. Sana kendi pastanın olduğunu hatırlatırım. Ve onu bezelyeyle süslemem gerekecek. Bunda iyi bir şey görmüyorum. Yine de lezzetli olmasına rağmen güzelce yapmaya çalışacağım.
Çok yavaş Emma, yakında uyuyacağım. Neredeyse bitti. Harika, harika iş çıkardın. Geriye kalan tek şey bunu yemektir. İşte en sinir bozucu kısım. Bence bezelye pastası çok lezzetli değil. Evet, iğrenç. Pastanın tadı bozuldu. Bugünden itibaren bezelyeden nefret ederim. Evet, zor zamanlar geçirdin. Ne kadar zor olduğunu hayal bile edemezsin. Burada hala çok fazla pasta var. Bunların hepsini yemek istemiyorum. Gücümü toplamam gerekiyor ve çabucak bitirmeliyim. Tamam, son bir dilim kaldı. Pes etme Emma. Ne oldu sana? Aa, hayır. Karnım bezelyeden balon gibi şişti. Iy, iğrenç kokuyor. Bu sefer ilk ben döndürmek istiyorum. Hadi bakalım. Umarım şimdi yine de şanslı olurum. Peki ne var orada? Öğrenmek için sabırsızlanıyorum. Turşu mu? Dalga mı geçiyorsunuz? Neden her zaman kötü şeyleri ben alıyorum? Emma yine şanssız, ezik. Şimdi ben döndürüyorum. İzle ve öğren. İşte bu demek ne demek mutlu el. Hiç şüphem yok. Çok güzel bir şey alacağım. İşte sana söylemiştim. Çikolatalı şeker. Hayat neden bu kadar adil değil? Büyük bir paket, harika. Bugün kesinlikle şanslıyım. Başla Emma. Ay, bu salatalıklar çok kötü kokuyor. Ay, sirke şimdi. Çok ekşi olacaklar hissediyorum. Pastamı çabucak süslemem gerekiyor ve bunu unutmam gerekiyor. Bu arada bunun turşu olduğunu düşünmeyense oldukça iyi görünüyor. Kendini teselli etmeyi bırak. Bunun bir faydası olmayacak. Keşke pastam salatalıkların iğrenç tadını bağlasa. Çalışmıyor. Yine de tatsız. Buna sessizce sakince bakamıyorum. Kusacağım şimdi. Emma, sana yardım etmenin bir yolunu buldum. Bir saniye. Senin destek ekibin olacağım. Peki ne oldu şimdi? Ben çığılacağım ve toparlanmana yardımcı olacağım. Emma hadi. Sana inanıyorum. Her şeyi yapabilirsin. Bu gerçekten işe yarıyor. Teşekkürler Miranda. Desteğin bana güç veriyor. Sana planımın işe yarayacağını söylemiştim. Vay be. Başardın. Şimdi gerçekten susadım. Bak burada bir şey var. Çok teşekkürler. Ne kadar tuz var bu salatalık turşusu. Üzgünüm Emma, bunu düşünemedim. Küstüm. Tamam, surat asmasana. Pastamı nasıl dekore edeceğime bak. Eminim çok güzel olacak. Bu şekerler pembe arka planla çok mükemmel görünüyor. Nazik ve çok güzel oluyor. Neredeyse işim bitti. Çok az kaldı.
Gerçekten harika görünüyor. Keşke biraz deneyebilseydim. Emma bir şey buldum. Şimdi sıra dışı bir sahne yapacağım. Şaşıracaksın. Bir çubuktaki şeker harika değil mi? Yanlış kelime. Bu inanılmaz. Ups. Üzgünüm. Sadece sana biraz şaka yapmak istedim. Saçmalamayı bırak. Pastamı deneme zamanı. Ne kadar lezzetli. Burada bir sürü çikolata var. Hepsini yiyene kadar durmayacağım. Benimle de paylaşabilirdin. Korkarım bu sefer kesinlikle yapamam. Vay be, Miranda'nın tatlı bıyıkları oldu. Bu da ne böyle? Ben salyangoza benziyorum. Her ne kadar çok komik görünse bile. Yeni pastalar harika. Önce döndürmek istiyorum. Keşke şans bana sırtını dönmese. Buna inanıyorum. Hayır. Bana mı öyle geliyor yoksa orada küflü peynir mi var? Sonunda Miranda tatlılıktan başka bir şey aldı. Ay, bu peynir nasıl da kötü kokuyor. Afiyet olsun kızım. Şimdi ben çeviriyorum. Eğer şanslıysam ben şanslı olmalıyım. Oreo süper. Sana söylemiştim. Vay canına. Neden ben senin yerinde değilim? Peynirim var. Bu yüzden üzülme. Bir şeyler ye. Peynir buradayken gaz maskesini takmam gerekecek. Yoksa boğulurum. Bu şekilde pastamı süslemek çok daha kolay olacak. Lütfen acele et. Bunu ye. Artık dayanamıyorum. Ama maske yüzünden ağzıma giremiyor bu. Sana yardım edeyim ve çıkarayım. İşte böyle. Teşekkürler ama yapmamalıydın. Şimdi bu pastayı nasıl yiyeceğime dair hiçbir fikrim yok. Daha önce hiçbir şey denemedim. Miranda pes etti. Zayıf. Tamam, biraz dinlen. Ben de pastamı halledeceğim. Ne küçük bir kurabiye. Çok tatlı görünüyor. Üstüne koyacağım. Ne güzel bir sınır, süper. Tatlı elmasımı mükemmel bir şekilde koruyor. Şimdi tüm merkezi dolduracağım. Muhteşem. Artık dayanamıyorum. Bunu hemen denemeliyim. Yumuşak bisküvi ve çıtır çıtır bisküvi daha ne olabilir? Ben gerçek bir pastacıyım. Bu da ne böyle? Merhaba. Özledin mi? Geri döndüm. Ama neden bana kurabiye attın? Ama önce sen bana peynir atmaya başladın. Ay kafam. Evet, kazandım. Ve o yokken Emma'nın pastasını alacağım. Bence bu harika bir fikir. Onu kesinlikle çok seveceğim. Evet, nefis. Dilimi yutabilirim. Dinlen Emma.
Hadi sayalım. İlk başladığımı söylüyor. Pekala öyle olsun. Şansım çok yakın olduğunu hissediyorum. Olamaz. Bu M&M's. Ne kadar güzeller. Ben de istiyorum. Artık hiçbir şey değiştiremez. Onları ben alıyorum. Mutlaka denemelisin. Ben de hayır demezdim. Eminim ama başka bir şey seçmen gerekecek. Keşke lezzetli bir şey olsaydı. Hayır ya, çiğ yumurtalar. Şaka yapıyorsunuz. Her saniyeyle neşem yerine geliyor. Bu sadece iğrenç görünüyor. Yumurtadan nefret ederim. Daha da çiğdi. Ama ben şekerleri çok severim. Onlar olduğu için çok şanslıyım. Her zaman bunun pasta için en iyi süs olduğunu düşünmüşüm. Ne kadar güzel oldu. Sihirli resmen. Gerçekten harika. Çok parlak ve sıra dışı. Gerisini üstüne dökeceğim. İşte böyle. Onurlu görünüyor. Harika iş çıkardın Emma. Bir tane şeker almaya çalışacağım. Çek ellerini. Her şeyi gördüm. Hem pastamı hem şekerler. Hepsi benim. Eminim tadı beni hayal kırıklığına uğratmayacak. Harika, ne kadar nazik. Bu şimdiye kadar yediğim en güzel pasta. Miranda, bunun ne kadar güzel olduğunu hayal bile edemezsin. Öyleyse bana biraz verebilirsin anlamam için. Hayır. Yemem bu numarayı ben. Ye yumurtalarını. Pastamı mahvedecekler. Ne kadar iğrenç. Onlara dokunmaktan bile çok kötü oluyorum. Bak bu çok kötü. Evet, pastam bir çamura benziyor. Hepsi senin yüzünden. Bunu bana sen yaptırdın. Ne yapıyorsun sen? Yumurtayı neden ağzıma soktun? Miranda, bunu sana asla affetmeyeceğim. Ayrıca pastamı mahvettin. Şimdi senden kesinlikle vazgeçmeyeceğim. Ye hadi. Sanırım bundan kurtulamam. Tamam. Sadece pastamı süslemeyi bitireyim. İşte son yumurta. Deneyebilirim. Umarım hiç hoşuna gitmez. Bundan %100 eminim. İğrenç. Berbat. Yumurtalar çok kötü. Ağzının her tarafına yayılıyorlar. Zar zor dayanıyorum. Birazcık daha olursa hepsini tüküreceğim. Korkarım ki ben de şimdi kötü olacağım. Acele etmeliyiz. Bunun hemen bitmesi gerekiyor. Artık yapamıyorum. Senin neyin var Miranda? Zavallı şey. Sonunda dayanamadı. Muhtemelen ona bu kadar fazla baskı yapmamalıydım. Biraz daha iyi oldum ama pastayı bitiremeyeceğim.
Hadi gidelim mi? Hadi gidelim. Vay canına, uzun zamandır yeni bir telefon hayal etmiştim ama bana iPhone düşüneceğini hiç düşünmemiştim. Ayrıca bir popit kılıfı da var. Hey, neden her şey adil değil? Neden senin iPhone'un var, benimse iğrenç bir ahtapotum? Onun görüşünden şimdi kusacağım.
No. Come on!
Çikolataya daldırmaya çalış, belki daha iyi olur. Bu arada bunları iPhone'uma çekeceğim. Umarım çikolata durumu gerçekten düzeltir. Nasılsın Emma? Bu yayını izleyenlere söyle. Ahtapotun tadı nasıl? Iy, sence bu komik mi? Ben yemeliyim bunu.
Come on!
Yapamıyorum artık. Ama zorundasın. Bu komik mi soruyorum sana? Komik olan ne biliyor musun? iPhone'u çikolataya daldırman gerekecek. Hadi bekliyorum. Of, sadece iPhone'un su geçirmez olmasını umuyorum. Daha doğrusu çikolata geçirmez. Of ya, şimdi çalışmıyor. Peki onunla ne yapacağım? Tabii ya. Harika bir fikrim var. Bir meydan okumada çikolatalı popit nasıl yapıldığını görmüştüm. Ama orada çok zor bir tarif gösterildi. Ben daha çok havalı bir şey düşündüm. Birkaç dakika ve çikolatalı popit hazır. Ya ben bir dahi değil miyim? Vay canına, ben de denemek istiyorum, yalvarırım. Hayır, bu benim lezzetli yemeğim. Baksana nasıl güzel. Ay, soğandan %100 kusacağım. Bu soğan ama.
Cool!
Bende de bir elma var. Ona ne yapacağımı biliyorum. Alışveriş merkezinde karamel elmaları gördüm. Ve bugün bu fikri geliştireceğim ve çikolatalı elma yapacağım. Bunu yapmak için elmayı çikolata fondüsüne daldıracağım. Ve sonra biraz da parlak bir şey ekleyeceğim. Çok güzel görünüyor.
Çok güzel görünüyor. Bu alışveriş merkezindeki karamel elmalardan çok daha havalı. Çok heyecanlıyım. Elma her zaman lezzetlidir. Ama ben şimdi soğanlı lezzetli yapacağım. İnanmıyorsunuz? O zaman bakın. Soğanı çikolataya daldırıyorum. Ve sonra çeşitli güzel şeylerle serpiştiriyorum. Oldukça lezzetli bir şey olmalı. Baksanıza buna.
No.
Deneyelim. Iy, bu iğrenç bir şey. Çikolata bile hissetmiyorum. Sanki sadece soğan yiyorum. Evet, kokunu ben hissediyorum. Aslında ne kadar korkunç bir şey olduğunu bilseydin. Bu rezaleti acilen içmem gerekiyor. Çikolata. Ama şimdi biliyoruz ki soğanla çikolata bile düzeltemez. Vay canına sushi. Ben de tam acıkmıştım.
Okay.
Vay canına hamam böceği. Ama ben de bir şeyler yemek istiyordum. Neden bu kadar şanslı değilim?
Okay.
Ağlama, belki de ben şanssızımdır. Hiç çikolatalı sushi denedin mi? Belki de bu korkunç bir ikili. Hayır. Gerçekten şanssızsın. Çikolatalı sushi bu kadar lezzetli olduğuna insanlar neden soya sosu alırlar ki? Bundan sonra sadece çikolata sipariş edeceğim. Hiçbir şey sushi ve çikolatadan daha lezzetli değildir. Ama sen neden oturuyorsun? Hamam böceğini denemenin zamanı. Belki çikolata sevir. Bundan çok şüpheliyim. Bu pisliği ellerime almayacağım. Korkuyorum. Hayır, fazla artık.
Okay.
Öyleyse neden elinle dokunuyorsun? Sana sopa verebilirim. Teşekkürler. Bu sopa değil, çubuk bu. Bunun en kısa zamanda bitmesini istiyorum. İğrenç görünüyor. Tadı da öyle. Uzun zamandır daha kötü bir şey denememiştim. İğrenç.
Hey!
Vay canına, dondurma aldım. Gerçi içinde kırmızı biber var. İçimde kötü bir his var. Bende de şırınga var. İçinde ne olduğunu merak ediyorum. Belki sıvı jelibon?
Bu her neyse biraz çikolata eklerseniz daha da havalı olacak. Ekleyelim biraz. Söylediğim gibi bu inanılmaz derecede havalı. Çok lezzetli bir şey. Hem tatlı hem de inanılmaz. John, sen neden bekliyorsun? Hadi denesene. Ateş şovunu bekliyorum. Aslında şanssız biriyle dalga geçmek hiç hoş değil. Çok lezzetli bir dondurmaymış. Biber çok korkutmuyor beni artık. Çikolata güzel oluyor bununla. Çok heyecanlıyım. Bakalım bu zevk nasıl bitecek? Of of, bir şeyler iyi gitmiyor. Aa! Endişelenme. Kurtarıcı Emma kurtarmaya gelecek. Yangını söndürmenin zamanı geldi. Bugün su yerine çikolata olacak. Teşekkürler Emma. Bu kadar lezzetli pişireceğimi hiç düşünmemiştim. <laughs>
Come on!
Sıcak bir günde karpuzdan daha iyi ne olabilir ki? Aynen canlı kurtlarla dolu bir tabak değil. Iy, ne iğrenç. Onları da yemelisin. Bak bu canlıları çikolataya düşürme, tamam mı? Ne olursa olsun senin için bir hediyem var. Büyük bir kaşık. Ben de solucan yememeyi umuyordum. Bakalım. Iy, ne iğrenç bir şey. O kadar kötü ki soğan kokusu ve ahtapot bile onunla rekabet edemez. Solucanların ağzımda gıdıkladığımı hissediyorum. Acilen çikolata ihtiyacım var. Neyin sorun olmaması gerektiğini biliyor musun? Karpuzla. Ay, çok lezzetli ve çikolatalı. Hiçbir problem olamaz bununla. Sadece ateş. Nasıl doyurucu. Ve çok sulu karpuzları özledim. Çok sulu. Doydum ben. Hey, bana da versene. Bunu mu?
Okay.
Tamam. Kandırdım.
John, sen ne bekliyorsun? Solucanlarını bitir. Belki de yapmamalıyım. Onlar çok iğrenç. Yemelisin. Ben de karpuzumu yiyeceğim. Of ya, oldu olmadı. Bu da ne böyle? Görünüşe göre şimdi iğrenç şeyler lezzetli şeye döndü. Şimdi onlar çikolata solucanları. Görünüşe göre John çıldırmış. Bir sonraki ağız sulandıran videoları kaçırmamak için Rapapa kanalımıza abone olduğundan emin ol.